Ama eğer her kim bir başkasının kirli çamaşırlarını ortaya dökerse Cenab-ı Hakk'ın bir kanunu vardır. Ve cezâ'u seyyiyetin seyyiyetun mislâ. Yapılan kötülüğün cezası onun dediğin gibi kötülük. Cenab-ı Hak da onun kirli çamaşırlarını bir şekilde ortaya döker. Öyle estağfirullah, mestağfirullah demekte kurtulma olmaz bundan. Hem insanların gizli hallerini araştırın, onu rezil edin, ondan sonra estağfirullah diyerek kurtulun. O imkansız. Bu olmaz. Nasıl kurtulursun? Gider adamdan helallik alırsın. O da affederse, ondan sonra ya Rabbi beni affet dersin. Yani bunu da unutmamak lazım. Sen birisini rezil etmeye çalışırsan Cenab-ı Hak seni öyle bir rezil eder ki feleğini şaşırırsın. Evet.